Arkamda böyle bir tane anne bir tane çocuklar varmış dedim. Bir kere ben o şeyi mutfakta çekiyorum. Hiç kimse izlemiyor. Konuşmamın anlamı. Arkadaşlar şimdi canlı yayını bir kişi izliyor. Ben herkes gelince size yüzümü göstereceğim. Şöyle herkesi davet edelim. Herkes bir canlı yayına gelsin. Şu an sadece bir kişi izliyor. O izleyen kişi şu an bir şey yazabilir mi? Arkadaşlar ben az önce canlı yayın izlediyseniz yanlışlıkla yüzüm gözüktü ve çok kötü bir durumdayken gözüktü yani. Ben o sırada telefonu tutuyordum. Geri çekildim. Böyle bir baktım kamera dönmüş. Bir kişi izliyor hala, amına koyayım. Herkes bir canlı yayınıma gelsin göstereyim. Şu an videoyu canlı yayını izleyen kişi bana yazabilir mi? 3 kişi geldim. O zaman olayı anlatayım arkadaşlar. Az önce canlı yayınımı izleyenler varsa şey oldum. Ben yanlışlıkla yüzümü gösterdim ve çok hazırlıksız bir zamanda oldum. Şimdi yüzümü galiba göstereceğim. Evet. Ama yayına böyle çok kişi olduğunda 10 kişi geçtiğimizde göstermeyi düşünüyorum. Ya da 10 kişiyi biz zor geçeriz. Ondan dolayı ben 5 kişi falan geçsin söylemeye başlayacağım arkadaşlar. Yani göstereceğim yüzümü. Şu an canlı yayınımı az önce Simay X'te izliyordu. Şu an Simay X'te orada mı bilmiyorum.
Şimdi şeyden çıksam mı bilemedim. Herkes geldi şimdi, toplandı. Arkadaşlar, burada bu kadar kişi var ama canlı yayını sadece iki kişi izliyor. Üç oldu. Herkes gelsin, olayı en baştan anlatacağım. Ya madem izliyorsunuz neden beğenmiyorsunuz? Arkadaşlar, şimdi başlıyorum o zaman. Çünkü izleyenler gelmeye başladı. Hoş geldiniz. Az önceki canlı yayında ben yanlışlıkla yüzümü gösterdim mal gibi. Kamera dönmüş, ben de hazırlıksız bir zamanda yakalandığım için arkadaşlar bok gibi çıktım. Şimdi size Snapchat'te filtreyle yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Çünkü az önce yüzüm gözüktü ve hazırlıksız yakalandım. Şimdi göstersem mi bilmiyorum. Yani evet, biraz boka benziyorum da. Neyse. Bok bile benden daha yakışıklıdır. Wednesday ablamızın üstünde kral tacı var. 6 kişi oldu. O zaman yüzümü göstersem bilmiyorum çünkü az önce hazırlıksız yakalandım. Arkadaşlar, benim şarj bitiyor galiba. Ha. Az önce yüzümü gösterdiğim için arkadaşlar şimdi yanlışlıkla gösterdim. Şimdi göstersem bilmiyorum. Yorumlara eğer göster yazarsanız belki gösteririm şu an. Çünkü size bağlı, göstereyim mi göstermeyeyim mi? Filtreyle göstereceğim de yüzümü kapatan bir filtre olmayacak. Şimdi inadına birileri göster yazacak, sonra bir şey de paylaşabilirler de. Senin şarjın kaç? Şu an çektiğim telefonun şarjı 45. Bunun şarjına bakalım. 48. Yani merak etmeyin, daha var. Teşekkürler. Yemin et, gerçekten mi? Ben onun 20'lisini almıştım. Herkese dağıttım mal gibi.
Çok teşekkür ederim. İlk defa bana böyle biri hediye veriyor. Yani baya güzel bir hediye veriyorlar. Onayladı. Oha oha. Ay çok teşekkürler. Canım. Şurada bir arkadaşımız daha var da. O galiba benimle arkadaşlığıyla ekleyeyim. Biri daha bana istek attı. Oha. Buna hediye verirse ebenin. <laughs> Buna hediye karşılığında vermezsin. Hediye vereceksen bile ben yaygın vermem. Ona ne versem? Oh. Bahçe cücesi versem kabul eder misin? Evet, biraz kötü bir şey. Vermek zorunda değilsin. O gerçekten mi? Oha, verdik kız. Çok teşekkürler. Canlı yayın izleyenler de bir yandan şey yapıyor. Biri takas attığını görüyor, videoya çıktığını görüyor. Diğerleri de videoya çıkmak için takas atıyor. Polis köpeği. Hediye mi yoksa takas yapmak için mi? Sanırım takas yapmak için. Sana bir hediyem var demedi yani. Ona göre yapacağım bir şey yazıyor. Sana bir hediyem varsa yaygın koyacağım. Evet, hediyem var demedim. O zaman oh, gotik kedi koysam kabul ettim. Arkadaşlar farkında mısınız? Ben YouTuber'lığa başladığımda 25 petim vardı ve şimdi 145 oldu. Ana 145 olmuş. Wow. 65 yaygınım var. Helal olsun. <laughs> Keşke 65 efsanevim olsaydı. 17 yaygın. Ama arkadaşlar bana buna şey bile verseniz, oyunun en değerli petini verseniz bile, Pams, Bruce, işte Fayiska, Ayıcık falan verseniz bile vermem çünkü bu çok değerli bir şey. Abartı değerli bir şey. Sadece iki kişi yazmışlar ama herkes var. Tamam, sen git ama geri gelirsen seviniriz. Yarın arkadaşlar bu arada yarın da canlı yayın olacak.
Ben şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Eve gireceğim. Evde parti yapacağız. Ama bu ev mi? Bu ev değil. Ya da bu ev olsun ya. Zaten iki tane başka güzel evim var. Burada parti açacağım. Arkadaşlar neyse. Saat kaç gibi yazmışlar? Bence yani 7, 6, 7, 8 arası arkadaşlar. O zaman ben onun videosunu çekip atacağım zaten size. Şimdi parti oluşturacağım. Dün canlı yayında parti oluşturacağımı söylemiştim. Kalemin sesi çok hoş değil mi? Arkadaşlar parti oluşturuyorum da galiba bir şey oldu şu an yani. İnternet mi az? İnternet de var aslında. Wi-Fi'ye bağlı şu an. VPN açık diye kasıyor olabilir de biraz. Arkadaşlar bu arada hala Roblox oynayanlar varsa şey yapabiliriz. Girebiliriz. Az önce tekrar yüzüm gözüktü. <laughs> Artık umursamayacağım çünkü arkadaşlar beni 200 abone yaparsanız yüzümü göstereceğim. Yani yüzümü göstermem için 200 abone olmam gerekiyor. Arkadaşlar bu arada bana arkadaşım söyledi. Tekrar ediyorum galiba şu an. Şey ne diyeceğimi unuttum ama koyayım. Parti oluşturacağım arkadaşlar. Tekrar şey yapabilir. Hem yani hemen yanıma gelmeyin. Atmazsa gelin. Abla biz havadayız, uçuyoruz. Gözünü aydın. Aa, parti kuramıyorum. Bu ne biçim saçmalık? Arkadaşlar şey gelmeyin, benden ışınlanmayın çünkü çıkıp tekrar gireceğim.
Lan. Ha. Ay bir an şifremi algıladım sandım. Abla şarjım 7. Şarja tak bacım ya da artık şarja takamıyorsan geçmiş olsun. Arkadaşlar benim eve girek, ben şuradayım. Burada sizi bekliyorum. Beklerken de böyle garip şeyler yapıyorum. Arkadaşlar Wednesday çevrim içi mi şu an? Evet, çevrim içi. Onun yanımda olmasını istiyorum. Çünkü arkadaşlar ona vereceğim şeyi ayıcı açacağız. Geliyor. Wednesday şu an canlı yayınımı izliyorsan bir şey yazar mısın yani Jenny? Jenny diyorum sanki gerçek Jenny'ymiş gibi ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar isterseniz fotoğraf çekinelim. Şuraya bizim fotoğrafımızı koyarım. Şuraya. Evet. Jenny, şimdi senin o şeyini açacağız. Arkadaşlar benim söylediklerim size bayağı bir geç geliyor. Ben de biraz bekliyorum. Tamam, seni beklerim. Tablet kalemi düştü. Bana şu an arkadaşlar oyundaki şey yazıyor. Görüntüm açık. <laughs> Kapatayım. Şu an ben aynı zamanda da şeyle konuşuyorum arkadaşlar. Açmadım daha.
Arkadaşlar bu arada benimle Snapchat'tan arkadaş olmak isteyenler için göstereyim. İmgos iki tane S var. Sonra da 25. Şimdi oyuna girelim. Şunu Wednesday'e vereceğim. Sözüm var. Bunun çekilişini yapacağım. Bunu da herhangi ilk takas attığım kişiye vereceğim. Şimdi arkadaşlar yanıma ki oha. Arkadaşlar yanımıza gelmişler. O zaman açalım. 3 2 1 ve 0. Çok girdim şey yaptım. Arkadaşımın istediği çıktı. Watch Fly'cı arkadaşlar. Şimdi hemen ona Watch Fly'cığını verelim. Deliriyor şu an. <laughs> Arkadaşlar deliriyor. Dönmedi istek atayım. Watch Fly'cığını veriyoruz. O da Watch Fly'cığını çok istiyordu. Watch Fly'cığını koydum arkadaşlar. Kar baykuş koy. İnsan biraz güzel bir şey verirdi de neyse. Evet arkadaşlar verdim. Şu an Blackpink hayatım olmuşu bekliyoruz. Foto çekineceğiz. Ve şu fotomuzu oraya koyacağım. Fotoğraf zaman derken sen Rose, şey misin? Blackpink hayatım olmuş. Herkes bana kara panter veriyor ama çok teşekkürler. O gerçekten mi? Sorry Tilksili kara panter. Oha. Tabii ki ya da evet <laughs> yazacak biliyorum. Evet. Rica ederim. Teşekkürler.
Abla, ben de kuzenime vereceğim kara panter arıyorum. Binek. Ben de 3 tane var. İstersen sana vereyim. Binek yaparsın. Yani iki tane de olabilir. Joker Sadık Dost'la yaparsın. Joker'in varsa. Şu an bakayım, 3 tane varsa sana vereyim. Lan bana vermişlerdi de kullanmışım, şu an bir tane var o arkadaşımızın verdiğiyle. Şu an Blackpink hayatım olmuş geldiyse fotoğraf çekinebilir miyiz arkadaşlar? Jup!ter Fancam. Kardeşim, bana bir kere destek atmayın. Bana ayı vereceksin mi? Kardeşim, sana ayı veririm ama şöyle. Oradaki kişiye benim sözüm vardı. Ve o benim okul arkadaşım yani. Bir de ayıcık çekilişi yaparım. Katılırsan yapacağım. Katılırsan kazanma şansın %25 ihtimalle. Şu an canlı yayın izliyor musun? Canlı yayın izliyor musun peki? İzliyorsun. O zaman ben sana ayrı şimdi ben onlu ayıcık setini aldım ya, paketini. Onlardan çıkanı sana veririm yani. Çekiliş yapacağım. Sonra başka birine vereceğim ekstra. Sonra bir de sana veririm tekrar. Sana da ayıcık vereceğim yani ama 2 gün, 3 gün sonra falan. Rica ederim. Arkadaşlar, fotoyu çekiniyorum. Hazır mısınız? Blueberry şeye geçsene. Yanımıza. Patronmuş gibi önde duruyorsun. Şöyle yapsak. Yok, böyle herkes çıkmıyor. Kardeşim, önüme geçmeyin, geçmeyin. Evet, aferin. <laughs> Şu blueberry kardeşim. Please, please don't. İngilizcem bok gibi. Please benim yanıma go to the gel. Go to the come. Go to the come. Come gel demek yani işte. Anlayın siz biraz.
Çekiniyorum arkadaşlar. Gelin yanıma. Geçin. Çektim. Allah kahretmesin. Günlük sınırı ulaşmışız arkadaşlar. Sırf sizinle fotoğraf çekilmek için bir tane fotoğraf sileceğim arkadaşlar. Bekleyin. Bozmayın. Aynı şekilde kalın. Şunu sileyim. Kumru üzgünüm. Zaten bir tane daha var aynısından. Şu var. Ay şu. Evet arkadaşlar, çektim. Şöyle süsleyelim. Buradan herkes Türk değil mi? Türk bayrağı koyacağım da eğer Azerbaycanlı falan olursa Azerbaycan bayrağı da koyarım. Şimdi bunu koyalım. Arkadaşlar önceki canlı yayınımda bir tane kadınla bir tane çocuk görmüşsünüz. Şu an ben mutfakta çekiyorum yayını. Önceki şeyimde de yayınımda da mutfakta çekmiştim. İnşallah evde cin yoktur. Şu an benim çok şey hayal diyorum ya. Hayal kırıklığına uğratmışsınız diyecektim. Şu an baya beni korkuttunuz. Eğer gerçekse lütfen yazın. Çünkü ben baya korkuyorum. Ben mutfaktayken evden hiç şey falan geçmedi. Üzgünüm kardeşim. Yani hiç içeri annem girmedi. Benim kardeşim falan yok. Sadece kedim var. Yani bilmiyorum, ben korktum.
Blackpink hayatım olmuş. Sen fotoğrafta çıktın değil mi? Sen kimsin ben? Hayır, hatırlamıyorum yani. Çıkmadıysan tekrar çekinebiliriz. Çünkü biz çekindik. Sen burada mısın falan dedim de ses vermedin. Simay istek atıyor arkadaşlar. Hediye mi veriyorsun yoksa şey mi? Çok üzgünüm. Ayıcık veremem. Kusura bakma. Hı. Arkadaşlar özelden benim videoma gelmek isteyenler varsa görüntüyü kapattım ya. Mal. Tamam. Yanındaymışsın. Arkadaşlar ben özelden oynamak isteyenler varsa canlı yayın izlemiyordum. Okey. Arkadaşlar ben özelden oynamak isteyenler varsa ve o zaman video çekmek bana yazsınlar arkadaşlar. Ben özelden video çekeceğim zaten. Simaya falan sözüm var. Arkadaşlar ben canlı yayını bitirmek istiyorum. Önceki canlı yayınımız 96 dakika falan sürmüştü. Bitirmek istiyorum ya. Yarın ne zaman olur demek istedim galiba. Yarın 6, 7 ve 8 arası olabilir arkadaşlar. O zaman canlı yayını kapatıyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.